Annem ben geldim diye topalak yapıyor bana şimdi.
O çok faydalı.
Anne, şu sana şey getirdim ya, kil.
Annem. Anne canı iyisin, evet.
Ha, içiyorsun ya, onun faydası oldu mu sana?
Getirdim. Çok faydasını gördüm ben onun.
Ne faydasını gördün?
Vallahi benim hiç halim yoktu, hiç dermanım yoktu.
Ha?
İyi oldum, dermanlandım. Halim iyi oldu.
Bahçeye falan inanmıyor muydun ondan önce?
Bahçeye gittim, otunu yoldum. Benim yürüyecek halim mi vardı?
Vallahi hep temizledi her tarafı.
Bahçeyi temizledim.
Niye söylemiyorsun bunun faydası oldu diye ben sorana kadar?
Fasulyeyi falan.
Ne oldu?
Niye söylemiyorsun ben sorana kadar bunun faydası oldu diye?
Söyledim ben ya, bir Ankara'dan aradım da bir söyledim.
Ben sana dedim ki 50 lira ver oğlum, o faydalı diye.
Sen babana dedim ben. Ben hiç yürüyemiydim oğlum, titriydim, düşüyordum diye delirdi. Hiç
Aa, hele babam hiç itiraz etmeden ondan şey yaptı, hemen sipariş verdi.
değilemiydim ben vallahi hiç.
<laughs>
Hiç ayakta duramıyordum ben.
İyi şifa olsun bakalım.
Allah sana uzun ömür versin bebeğim.
Sana da versin, sana da.
Kurban.